Lahana dediğimiz şey muhteşem bir kürdür. Bana sorarlar, e, hocam hangi kürleri uyguluyorsunuz diye. İlk hiçbir zaman vazgeçemeyeceğim, yılda iki defa uyguladığım lahana kürüdür. Bakın lahana gerçek bir toksin atıcıdır. Bunu unutmayın. Toksin atar. Bir de yağda çözünmüş toksinleri suda çözünür hale getirir. Yani biyotransformasyon yapar. Yağ dokunuzda birikmiş olan zirai ilaçlardır, şu veya bu katkılı maddelerdir. Bunlar genellikle protein yapılıdır. Protein yapılılar da yağ de, e, dokusunda depolanır. İşte bunları ne yapıyor? Suda çözünür hale dönüştürüyor. Biyotransformasyon, yani dönüştürücü ve dolayısıyla siz terleme yoluyla, idrar yoluyla, solunum yoluyla bunları atmaya başlıyorsunuz. Hocam solunumla nasıl atar? Mübarek insan düşün, her nefes verişinizde bir miktar su da kaybediyorsunuz. Su buharını atmosfere veriyorsunuz. Lahananın bir başka özelliği nedir o? Uyku apnesine karşı. Hani ani olarak uyanıp da böyle nefesim durdu şeklinde. Evet, işte lahana. Hatta onun içerisine böyle yarım limon sıkarsanız aliyu ala olur. Peki e, burada başka e, lahana ile ilgili ne söyleyebilirim? Yağ yakıcıdır. Bir de özellikle bazı bayanlarda, e, erkeklerde de görülüyor ama e, özellikle bayanlarda daha sık görülür, venöz yetmezlik. Yani toplar damar yetmezliği. İşte burada lahana kürünü uygulayacaksınız. Dolaşımınızı hızlandıracaktır ve böylece e, toplar damar yetmezliği ortadan kalkacak. Bazı şeker hastalarında dolaşım zayıfladığı zaman işte kan şekeri bir türlü düşmüyor. Lahana aynı zamanda kan şekerinizi düşürür. Neden? Çünkü dolaşımı hızlandırıyor. Evet, birinci nedeni o. Birkaç tane etken maddesi var indol grubundan. Ee, onlar da gene kan şekerinin düşürülmesinde e, yardımcıdır.